Biz biliyorsunuz hani yurt içinde daha satışını gerçekleştirmediğimiz ürünlerin bile yurt dışında ihracatını yapmış bir şirketiz. Hani Pars 8866'lar toplamda 1 milyar doları geçti ve daha henüz yurt içi satışı gerçekleşmemişti. Ama yurt içinde satışı gerçekleşen sistemlerde ve kullanıcının da memnuniyetinin ortaya çıktığı dönemlerde bu ihracat anlamında tabii çok önemli bir faktör haline geliyor. Dolayısıyla ZAHA'da da özellikle teslimatlardan sonra bunun kullanıldığını gören diğer ülkelerin çok fazla ilgileneceğini, ihtiyacı olan ülkelerin tabii ki kesinlikle bekliyoruz. Şu aşamada yine Asya Pasifik'te ilgilenen ülkeler var. Bir tanesi Endonezya. Hali hazırda eski ürün AV7'leri kullanıyorlar. Hatta Kore lisansıyla üretilmiş Kore'den aldıkları var. Ve bunu görür görmez hani kendi konseptlerine de uygulayabilecekleri, istedikleri konfigürasyonu ayarlayabilecekleri bir tasarım kabiliyetini de gördükten sonra çok fazla ilgi duydular. Yine bir PT Pindad ortaklığıyla gelişmeler olabilir. Tabii bu hani önümüzdeki 3-5 ay içinde değil ama
İnşallah.
İlgilerini çok açık ifade ettiler. Başka ülkeler de çıkacaktır mutlaka. Çünkü Türkiye'den işte politik olarak Türkiye'den almanın avantajlı olacağını düşünen ülkeler bir de kendi ihtiyaçlarına özgün bir takım değişikliklerin rahatlıkla yapabileceği bir firma olarak FNSS'i de gördüklerinde olayın rengi değişiyor. Bunun olasılığı çok yüksek olarak görüyorum ben böyle bir üründe.